Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şeftali lekelerini nasıl hızlı ve kolay bir şekilde çıkarabileceğinizi göstereceğim. Şeftali lekeleri, özellikle yaz aylarında sık karşılaşılan bir sorundur. Ancak endişelenmeyin, bu lekeleri çıkarmak için birçok etkili yöntem var. Bu videoda 11 farklı yöntemi adım adım anlatacağım. Böylece hangi yöntemin sizin için en uygun olduğunu seçebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde şeftali lekesi nasıl çıkarılır onu anlatacağım. Şeftali lekesi çıkarmak için birçok yöntem var, ancak en etkili olanlarını sizinle paylaşacağım. Bu yöntem özellikle inatçı şeftali lekeleri için etkilidir. Bir çay kaşığı potasyum permanganatı bir bardak suya ekleyin ve iyice karıştırın. Daha sonra bir bez yardımıyla lekeli bölgeyi silin. Ardından lekeli bölgeyi masa sirkesiyle silin ve son olarak su ile durulayın. Bu yöntem daha hafif şeftali lekeleri için uygundur. Bir çay kaşığı pişirme tuzunu bir çay kaşığı sitrik asit ile karıştırın. Daha sonra lekeli bölgeye uygulayın ve 15 dakika bekletin. Ardından su ile durulayın. This method is especially effective for peach stains on fabric. 1 teaspoon of glycerin with 1 teaspoon of protein. Then, apply to the stain area and let it sit for 3 minutes. Then, rinse with water. Bu yöntem daha hafif şeftali lekeleri için uygundur. Bir damla bulaşık deterjanını bir bardak suya ekleyin ve iyice karıştırın. Daha sonra bir bez yardımıyla lekeli bölgeyi silin. Ardından su ile durulayın. Bu yöntem özellikle deri üzerindeki şeftali lekeleri için etkilidir. Bir pamuğu elma sirkesiyle ıslatın ve lekeli bölgeyi silin. Ardından su ile durulayın. Bu yöntem özellikle inatçı şeftali lekeleri için etkilidir. Bir parça iş sabunu ile lekeli bölgeyi ovalayın. Ardından su ile durulayın. Bu yöntemleri uyguladıktan sonra lekeli bölgeyi iyice yıkadığınızdan emin olun. Ayrıca lekeli bölgeyi güneşte kurutmamaya dikkat edin. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer şeftali lekesi çıkarma konusunda başka sorularınız varsa, lütfen yorumlarda bana bildirin. Not: bu yöntemleri uygulamadan önce, kumaşın veya yüzeyin talimatlarını okuduğunuzdan emin olun. Bazı kumaşlar veya yüzeyler belirli kimyasallara karşı hassas olabilir. Şeftali lekesi, yaz aylarının en sık karşılaşılan lekelerinden biridir. Lezzetli şeftalilerin tadını çıkarırken, giysilerimize bulaşan lekeler can sıkıcı olabilir.
Neyse ki, evde kolayca uygulayabileceğiniz yöntemlerle şeftali lekelerinden kurtulmak mümkün. In this video, we will share 11 different methods to quickly and effectively remove peach stains. El ovma alkolü, şeftali lekelerini çıkarmada oldukça etkilidir. Lekeli bölgeye az miktarda alkol dökün ve temiz bir bezle tampon hareketlerle silin. Leke çıkana kadar bu işlemi tekrarlayın. Kaynar su, özellikle taze şeftali lekeleri için etkili bir yöntemdir. Lekeli bölgeyi kaynar suyun altına tutun ve lekenin kaybolmasını bekleyin. Piyasada bulunan leke çıkarıcılar, şeftali lekeleriyle mücadelede önemli bir yardımcıdır. Leke çıkarıcının talimatlarına uyarak lekeli bölgeye uygulayın ve ardından çamaşır makinesinde yıkayın. Milk, yogurt, or kefir gibi süt ürünleri, şeftali lekelerini çıkarmada doğal bir çözüm sunar. Lekeli bölgeye süt ürünlerinden birini uygulayın, en dakika bekletin. Ardından çamaşır makinesinde yıkayın. 100% peroxide, especially effective in removing peach stains from white clothes. Pour peroxide on the stain area and wait 10 minutes. Then, wash in the washing machine. Bayat şeftali lekeleri, taze lekelere göre daha zor çıkar. Bu nedenle, lekeyi çıkarma işlemine başlamadan önce lekeli bölgeyi soğuk suyla yıkayın. Ardından, yukarıda bahsedilen yöntemlerden birini uygulayın. Lekeyi çıkarma işlemine başlamadan önce, giysinin yıkama talimatlarına dikkat edin. Lekeyi çıkarmak için kullandığınız ürünün giysinin rengine zarar vermediğinden emin olun. Lekeyi çıkarma işlemini mümkün olduğunca çabuk yapın. Lekeyi ovalamayın, tampon hareketlerle silin. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca şeftali lekelerini çıkarma konusunda kendi deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.